Gayrimenkul danışmanlarıyla çalışmanın pek çok avantajı vardır. Gayrimenkul danışmanları genellikle sektörde uzun yıllara dayanan deneyime sahiptirler. Bu deneyimleri, müşterilerinin ihtiyaçlarına uygun en iyi gayrimenkulü bulmalarına yardımcı olur. Gayrimenkul danışmanları, belirli bir bölgenin pazarı hakkında geniş bilgi sahibidirler. Bu, müşterilerine satın almak veya kiralamak istedikleri konumlar hakkında doğru ve güncel bilgiler sağlama konusunda yardımcı olur. Danışmanlar, sektörde geniş bir ağ ve ilişkilere sahiptirler. Bu ilişkiler, müşterilerin gayrimenkul işlemleri için faydalı olabilir. Örneğin, bir danışmanın erişebileceği geniş bir ağ, müşteriler için potansiyel alıcılar veya kiracılar bulma konusunda önemli bir avantaj sağlayabilir. Gayrimenkul danışmanları, gayrimenkulünüzü satmak veya kiralamak için etkili pazarlama stratejileri geliştirebilirler. Bu, gayrimenkulünüzün daha hızlı bir şekilde satılmasına veya kiralanmasına yardımcı olabilir. Gayrimenkul işlemleri genellikle karmaşık olabilir ve yasal belgelere dayanabilir. Bir gayrimenkul danışmanı, müşterilerin bu belgeleri doğru bir şekilde anlamalarına ve işlemlerin yasal açıdan uygun bir şekilde gerçekleşmesine yardımcı olabilir. Danışmanlar, müşterileri temsil ederler ve müşterinin en iyi çıkarlarını gözetirler. Bu, müşterilerin işlemleri sırasında güvende hissetmelerine ve doğru kararlar vermelerine yardımcı olabilir. Bu nedenlerden dolayı, gayrimenkul alım satım veya kiralaması yaparken bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmak genellikle daha iyi sonuçlar almanıza yardımcı olabilir.